Odamı değiştirecektim. Hatta bununla ilgili bir story paylaşmıştım. Fakat takıntılarımdan vazgeçemedim ve odamı değiştirmeme kararı aldım. Ben de odaya yeni bir masa aldım. Çünkü aslında mevzu biraz masayla ilgiliydi. Şimdi onu kuracağız. Sonra takıntılarla ilgili konuşmaya devam ederiz.
Bir tanesine bakalım nasıl yapıyor.
Evet, üstüne bakabiliriz. Masayı eve getirdik ve ben bunları böyle görür görmez dedim ki aman Allah'ım galiba yanlış aldık. Çünkü yani ben bu ayakları istemiştim ve bu ayaklar bir büyüğünün ayaklarıydı. Sonra masa o kadar büyük olmasın dedik, masayı değiştirdik. Bayağı korkmuştum bu çiviler buralara girmez diye ama gireceklermiş. Şimdi bu işlemi bitiriyoruz. Yine babamla bir kurulum peşindeyiz. <laughs> Son kitaplığı da seninle kurmuştuk.
<laughs> Evet, ben seviyorum bu modüler mobilyaları kurmayı, sizlere de yardımcı olmayı.
Ve videosu da vardı.
Ortaya bir şey çıkartmak güzel bir şey ve sevdiğim bir şey olunca da özellikle çalışma masası, bir de alet işler el övünür.
Değil mi?
Övünmeye çalışıyoruz bakalım. Selamlar.
Just like the street lights lit this town.
Saçma bir zorluğu var. Hele ki şu aşamaya geldikten sonra. Bence elimiz su toplayacak. Özellikle bu olursa. Ama hayırlısı. Burası da benim minnoş minnoş kitaplığım. Bunlar birazdan asılacaklar. Bunlar da buradan kalkacaklar.
Bu da güzel oldu.
Şu an masayı ayarladım ve nihayet buradaki ilk videomu çekiyorum. Masa olmadığı zaman ben böyle şey oluyorum. Hani işte mesela şu hemen böyle hadi hemen bir tane video çekeyim dediğim zaman çekemiyorum ve bu benim için aslında bir problem oluyor. Masayı yaptık ama babamın gerçekten böyle eli kalktı, soyuldu yani. Giriş yerleri çok küçük olduğu için vidaların böyle çeşitli sorunlar yaşanabiliyor. Şimdi bu şeyi takacağım. Bu arada biraz sizle konuşmak istiyorum. Bir süredir video çekemiyoruz çünkü seyahat halindeyim.
Artık bir masam var.
Evet.
Küçük de olsa.
Zaten küçük seviyorum. Büyük kesinlikle.
Ha, küçük istiyorduk da.
Şu anda bile daralmış gibi hissediyorum odamı.
Hayır, öbür küçük de çok küçüktü.
Hayır, o çok küçüktü de bu çok güzel.
Oyuncak gibiydi o. Bunun ayaklarını çok beğenmiştim.
İyi denk geldi bizim için. Ve çöp kutusuna iyi ki almamışım.
Bence de.
Gerek yok çünkü.
Aynen. Birazdan size gösteririm onu da. Böyle masanın üzerinde çok minnoş bir şey var. Daha önce ben birine Azra Cohen'in kitaplarını hediye etmiştim. Azra Everest'e geçtikten sonra ben destek kitaplarımın hepsini bir kişiye hediye ettim. O da kendisi şeffaf bir böyle kutuya diyeyim, vazoya birazdan göstereceğim. Küçük Prens'i İngilizce olarak yazıp bana hediye etmişti. Hep bir masa alıp onu bir kenarına koymak hayalimdi ve onu gerçekleştirdim. Ve sonunda mumluğum için bir mum altlığı da buldum. Başka minnoş hediyeler. Bu Serap teyzenin getirdiği bir hediye. Bu benim canım Pınar'ın bana verdiği bir hediye. Bunu çok seviyorum. Bu da bir takipçimizin benim Galata'yı çok sevdiğimi öğrenmesi sonucu görüntüye bana aldığı bir hediye. Çok teşekkür ederim. Bunların hepsini masanın üzerlerine bir yerlere koyacağım.
I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight.
Nihayet aydınlığımızda istediğimiz zaman istediğimiz videoyu çekebileceğiz. Çünkü zaten bu ışığı bu yüzden istemiştim. Şimdi çok sinirliyim. Şöyle ki dün Instagram'da bir post paylaştım ve orada size takıntılarınızı nasıl değiştirebileceğinizi sordum. Çok büyük bir çoğunluğunuz değiştirmeye çalışmadığınızı söylediniz. Açıkçası beni şaşırttı çünkü cevaplar gerçekten ikiye bölünmüştü. Ya bu değişimin size çok iyi geleceğine inandığınız için bu değişimi yapıyordunuz ya da zaten direkt değiştirmiyordunuz. Yani bu noktada ben sanırım bu iki kesimin tam ortasında yer alıyorum şu anda. Başlangıçta bir masa ihtiyacım olmayacağını düşünmüştüm ve bu yüzden hani inatla yo istemiyorum, odadaki eşya sayısı lütfen 5'i geçmesin diye böyle çok büyük inatlarım olmuştu. Minimal yaşamak istiyorum inadımdan açıkçası odanın içerisinde 5'ten fazla eşya bulunmamasını istiyordum ve bu inadıma da uzun bir süre devam ettirdim. Hani 5'i geçse de çok nesnel ve gerçekten ihtiyacım olan şeyler vardı odanın içerisinde. Kitap okuma zamanları için farklı şekillerde odayı değiştirmiştim. Ki şu anda masanın olduğu yeri şurada da eski haliyle görebilirsiniz. Açıkçası o hali benim çok içime sinmişti. Ama sonra şunu fark ettim. Masaya ihtiyaç duyuyorum ve sürekli kardeşimin odasına gidemiyorum. Ben genelde gece çalışan bir insanım. Ve o da tabii ki sabah okula gittiği için benim gece orada çalışmamı istemiyor. Çünkü biz ailecek karanlık olmadan uyuyamıyoruz. <laughs> Hani istediğiniz sesi çıkarabilirsiniz yanımda, hiç problem olmaz ama ışık gerçekten çok büyük bir problem. Işık olduğunda uyuyamıyorum. Yani böyle gözüme mutlaka bir şey olması gerekiyor. Sonra bir gün kardeşim bana dedi ki acaba odalarımızı mı değiştirsek? Yani hem senin odanda gerçekten çok az eşya var ve benim ilgimi dağıtacak hiçbir şey yok. Sınava hazırlandım bu süreçte. Hem benim faydama olur hem de sen istediğin gibi masayı kullanabilirsin dedi. Lakin Rafta bir kitabın yeri değiştiği zaman bile aa bunun yeri niye değişti, kim bunu aldı söylemlerine girdiğim için ve bunu bile kendime problem eden bir insan olduğum için maalesef oda değiştirmek çok büyük bir problem benim için. Ama gün sonunda şu anda dediğim gibi sizin verdiğiniz cevapların tam ortasında bir yerdeyim. Oda değiştirmek yerine benim şu anda bulunduğum odaya yeni bir masa alma kararı aldık ve az önce onu kurduk. <laughs> Şu anda artık bu odadayız. Onun mesela beyaz ışık takıntısı var ayrıca. Benim her taraf böyle sarı sarı. Çok mutluyum şu anda. Gerçekten istediğim aydınlığa ulaştım. İstediğim saatte video çekebileceğim. Kendi masamın üstüne koymak istediğim şeyler vardı. Az önce gösterdiğim ve birazdan göstereceğim son bir şey daha var. Hani onlarla birlikte şu an bence çok güzel oldu böyle. Instagram'dan verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederim. Şimdilik bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Yeni odada, yeni videolarda görüşmek üzere.
We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.